Şükür ya. Zeus nereye gidiyorsun? Zeus gel.
Eve.
Eve gidiyormuş. Vay vay vay.
Sen de eve değil mi? Benim evim var.
Yok. Girmeyeceğim senin evine. Lan ne diyorsun? Siz okuyun. Siz okuyun. Tabii okuma yazma varsa. Benim okuma yazmam yok. Bir de daha evden yeni geldim.
Benim oğlum var.
Okuldan, okuldan geldim.
Hoca.
Süremiz mi var bizim? Baba baba.
Evet.
Saat var ama. He şurada varmış. Ne yapıyoruz biz? Keşke okulda yazmayı da öğrenseydim. Harfleri bilmiyorum. Bakın şimdi A, B, C biliyorum. Ama ok hepsini birleştirip okumayı bilmiyorum. Bu zeka ne?
Ben
Bakon, Bakon, Bakon Bey. Kolay çünkü. Burada da yok.
O B C.
Ya biz ne alacağız ya?
A B D.
Ne diyor ne bu? Eh, F. Ne oldu? Neyi buldunuz oğlum yine ya? Oğlum Ebuş da oynuyordu. Sesini fulle Ebuş. Sen de fulle. Yok sen sıfırla da sen korkarsın. Yok yok. Oyunun sesi. Lan onun sesi fullmüş ya da. Bismillah. Ne oluyor la?
Ben ne yapıyorum?
Kız Ebuş niye sesini fullüyor? Sesini bil yap sen korkarsın. Vallahi sesini iki yaptı herhalde. Ben size sesini fulluyorum. Çünkü benimki
Ben, ben amcadayım.
hamburger. Siz, siz okuyun ben o, okuyorum, okumuyorum ben oynuyorum. Bu bizim karakter niye yere bakıyor? Bu ne? Kurabiye yiyebiliyoruz mu? Ne kurabiye bakıyor? E yine ne yapacağız? Çöpler mi toplayacağız? Ne yapacağız? Al topla şunu. Toplayamıyoruz. Aa toplayabiliyor musunuz ya da? Evdeki tüm çöpleri toplayacakmışız. Ben öyle anladım. Yoksa bilmiyorum. Ay oğlum yine başımıza ne geldi gelecekti. Ya sen oynasana.
Hı. Dur.
Neredesin oğlum sen bir de? Ebuş kaybolmuş. Ay doğmuş, gün doğmuş.
Hı.
Bizim Ebuş kaybolmuş. Ben burada PlayStation beş oynuyorum.
Mami ben de bunu oynayacağım.
Kız zaten oyunun haberindeysen.
Aa, ben bunu oynayacağım.
Tamam oyna işte oyunun kızı. Bak oynuyor.
O ben bazen Ebuş'la Ebuş'la yardım ediyordum. Bu yürüme şekli ne ya? Haberlerle açık. Balkon Bey.
Aa mami bak.
Son dakika haberi, evet.
Duydun mu?
<laughs> Televizyonun içine girdim.
Ben benim
Ay yine ne yapacağız ya? Ebuş ne yapacağımızı biliyor musun?
diyorum.
Ne yapacağız? Bak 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 bir de biliyormuş. Sen ne yapmayı biliyorsun? Sen ne yapmayı biliyorsun?
Benim ne yapıyor?
Ebuş'un içine girdim.
Ne?
Camları kapatın diyor. Niye hocam ya?
Dendi yağmur yağıyor.
Bugün başımıza bir bela gelecek ama bu aslında Doors iki oynadık biz. Do pardon Doors iki oynadık. Doors biri oynadım. Şu anda kanalımda Doors ikiydi. O şimdi daha korkutucu yerlerinde değiliz. Birazdan korkacağız gibi gözüküyor.
Biz abubu yiyor değil mi? Biz abubu yiyor değil mi?
Evet Ebuş'cum sen dolapları tamir etsene.
Ama ben ödüyorum.
Uçuyor mu?
<laughs>
Ebuş uçuyorum diyor, dolapları tamir etmiyor.
Mami bak bak.
Ya Ebuş oturma da ya. Saat kaç? Tövbe.
Yiyordun değil mi?
La Ebuş! Ebuş! Ebuş'un keri gözüktü. Ebuş'un keri gözüktü. Ebuş kız az önce senin kedin gözüktü. O ne la? SpongeBob'a Sünger Bob'un arkadaşının yüzü var burada. Ebuş az önce senin kedi, kedi halin gözüktü.
Ya!
<laughs> Ya! Ne olacak yine?
Mami yağmur yağıyor.
Oy! Bakon ne istiyor? Aman Allah! Aman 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 aman.
Mami dadon buraya değil mi?
Murphy! Saklanın. Beyzbol sop... Niye elimize beyzbol sopası geldi? Allah!
Baba.
Çekin onu. Kaç. Oğlum ben kaçıyorum la Ebuş. Kafasına kafasına vurdum onu. Sopalı Murphy konuşuyor. Ne oluyor böyle? Sen öldürdün tüm hepsini. Tabii şu yakışıklı yüzde.
Mami!
Polis geldi. Polis geldi. Herkes eller havaya dedi. Ne verdi? Bu arada benim karakter böyle kaldı ama.
Mami bak ben buraya. Mami bak.
Hı.
<laughs>
Sen ne yürüyebiliyorsun? Ebuş da Ebuş ne yapıyor? Perdeyi mi öpüyor lan? E ben burada nereye bakıyorum şimdi? Yürüyemiyorum. Ha şimdi yürü.
Ben devam ediyorum.
Ebuş dur yanına geliyorum. Cama mı bakıyorum? Hangi cama bakıyorum? Ya Ebuş ne yapıyorsun orada ya? Kızım kalksana ya oradan.
Bak sen şuraya bir tane uçan tekme atan bak. Puh! Aa, çıktım. Ee. Duvarın içine girdim ya la. Duvarın içine girdim. Ya içine girdim. Bismillah, nereye geldik ya? Abi niye ben polisin polisin ismi polis, evet mantıklı bence. Polisin ismi polis. Hmm, Ama o canavar göz neydi ya? O canavar göz. Bismillah. Ne yapacağız oğlum? Beş tane oda varmış ya da. Uyuyak mı? Uyuyak mı? Ne yapıyor? Lan niye saniye veriyorsunuz oğlum bize ya? Ama bu kapıya giremiyoruz. Polis! Adam seni şöyle dikilip durma he. Bir saniye. Ben bunu kaldıracak bir şey yapalım. Ama niye yapamıyoruz? Nanay. Oğlum yok, bu değildi. Lan oğlum bir git ya. Şuna bir şey yapacağım. Bu oğlum ucunu fırçayalım abi.
Bana bana bana
Ben de onu yapacağım. Sen!
bana bana bu
Evet ben. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada Ebu sen ne yapıyorsun orada? Polis sen de bir şey yapmıyorsun. Ebu ne yapıyorsun kız poliste? Ee bu öyle. Aman ne oldu? Eee dedi, canımız da gitti bu oldu. Dedi o kapıyı. Kapıyı ellemeyin oğlum ya. Kırıldı. Abi bu oyun cidden korkunç değil. Bu ne? Bu ne lan? Ne olduk biz? Ne oldu? Boğuluyoruz. Kaçın. Abi kaçsana kız.
Ben
Abi sen kaçacaksın valla, bu korku oyunu. Korkabilirsin. Işıklar kesildi. Abi
ben diyorum.
Anası. Şuna işte. Beyzbol sopasına. Uy. Bir tane daha al. Kız beyzbol sopası alsana. Hadi beyzbol sopası. Kız beyzbol sopası. Birisi gel sonu patakla, tamam mı? Birisi gel sonunu patakla. Lan sopa, korkudan sopayla geçiyorum. Ya bu ses ne ya? Adamları bulabiliyoruz mu?
Adamı rahat bırak. Adem ölüyor abi. Ne oluyor burada? <laughs> Ben hala ne oluyor burada diyorum ya. O ne lan? Onun ismi ne? Bak onun ismi ne? Göremiyorum ki. Nereye kalacağız? Ha bundan kalacakmışız. Ebuş koş kız. Ölürsün bak ölürsün. Gizli gizli çiçekler madam kaka.
Ben bu kadar görünüyor.
Vaka vaka mı oynayacaksın?
Hı hı.
Vaka vaka oynayacakmış bu. Ne diyorsun la? Döveyim mi seni? Al dövüyorum seni. Ebuş ölmüşsün kız. Allah. La Ebuş ölmüşsün ölmüşsün. Allah bismillah. Bekleyin heyecan yaptım. La bu ne? Lan korku oyunu diye gittik. Girdik la biz buna Ebuş'la. O da Ebuş öldü, öldüğü için biz devam ettiriyoruz. Öleceğim öleceğim. Öleceğim. Bak sonra şuna. Yukarı git. Yukarı gitsenize. Bırakın sopayı da yukarı açın.
Mami, ne tere bana da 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 da.
Lan ne yapacağız? Çalışmıyor şu. Bana şöyle gelsin ben onun kafasına vururum he. Ben sizi koruyacağım bilim ben Facebook'ta. Bu da Ebuş nerede diyorsan. Ebuş Allah'ın rahmetine kavuştu.
Bu oynuyor mu oynuyor?
Ebuş. V I P ama bak. Sen istiyorsan ondan çıkıp başka bir oyuna çıkıp girebilirsin de bismillah. Bu ne? Şerif sen kimsin?
Ne?
Şerif!
Bu ne oynuyor?
Sen kafana pa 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 yapayım mı? O ne kız? Nereye gidiyorsun? Aynı oyun mu? Kız çık çık başka oyuna gir diyorum ya, anlamıyor musun be?
Ana.
Anlamıyormuş.
Ben anlıyorum ama.
E şuna girmek istiyorsan girebilirsin.
Hmm.
Lan ne oluyor? Abi bismillah. Bu neydi la? Bismillah boss fight geliyor. Bismillah. Bismillah abi bu ne?
Mami gibi yap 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 gibi yap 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 yap.
Dikkatli olun gençler. Ne yapacağız? Bismillah oğlum ya.
Ne yapacağız hocam? Bu kale kalabalığı mı vuracağız? Ne yapacağız? Birbirimizi mi döveceğiz? Şunu döveyim.
Ben de madara.
Ben saklanıyorum gel.
Mami, ben de madara.
Ben saklanıyorum. Şunu sürebiliyoruz mu? Sürebilseydik çok güzel oldu. Allah. Çok güzel moş. Çok güzel moş veren süreyim de. Ama ben burada durarsam bana vuramaz. Kaç kaç bomba atıyorlar kafamıza. Kafamıza bomba atıyorlar hocam. Hocam kafamıza bomba atıyorlar.
Mami.
Yardım edin, kafamıza bomba atıyorlar.
Mami. Ma.
Squid, ev Squid Game'e girmiş. Şu an ev neye gidersen gir. Ama bu Doors değil mi şimdi? Doors diye girdik biz buna. Belki de Doors'un başka bir oyunudur. Bilmiyorum.
Bundan da dost gibi.
Tamam tamam. Şimdi normal. Kazık falan çıkarsa dikkat. Bomba geliyor. Kaya. Kaya fırlatıyorlar kazık. Biz de şuraya geçeriz.
Ama bu benim.
Tankların üstünden atlıyoruz. Burada Allah'ımızın rahmetine kavuşuyoruz.
Bakayım.
Burada herhalde o kırmızı şeylerden çıkmaz.
O da burada
Değil mi? Değil mi? Müzik kesildi. Ulan bitmişti. Konuşsanız oğlum, ne yapacağız?
benim ödüm de bitti.
Ee, ne yapacağız?
Yarın battı.
Tamam, erik dağı çekek ya. Erik dağı çekek. İyi. Bismillah, ne oldu ya? Bizi bıçakladılar abi. Karanlık oldu.
İlk
Işıklar gidiyor, saklan. Işıklar bir gidip geliyor arada bir sırada ha. Gizli yol mu var? Ee, burada gizli yol.
Aa, oyun
Neye üzülüyorsun ya? Şerif ölüyor mu, ne yapıyorsun? Şerif sen de.
Hayır.
Şerif ne ya? Şerif artık benim. Çünkü ben kaslıyım. Ne diyor?
Ara ara.
Doğru, doğru cevabı seçmişiz.
Ben bunu bu.
Okuma yazmam yok, o yüzden direkt cevaplıyorum. Tamam.
Ya. Buradan canım.
Bebek. Hayır.
Bunu adamın içinde flash var.
Bana.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Adam konuşmaya çalışıyor. SpongeBob. SpongeBob. Sünger Bob. Şerif iki saattir ne anlatıyorsunuz be? Dur dur dur. Önümü göremiyorum oğlum ya. Şerif misin? Eve geldik. Ev. Oğlum bir iki şu an ne oluyor acaba? Eve geldik, parti veriyoruz. Şerif Dünya Kupası kazandı. Dünya Kupası kazandık diye parti mi veriyoruz acaba? Va ba ba ba.
Ben de sorun. Git daha yok.
Ana bize pasta veriyor.
Ben de
Bu sofraya geçecek de.
ben de
Ne oğlum? Boski diyor.
Ben de yok.